Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde ben diye hitap ettiği halde bazı yerlerde ise biz tabirini kullanır. Mesela bana dua edin, benden korkun, bana verdiğiniz sözü yerine getirin gibi. Peki bazı yerlerde niçin Yüce Allah ben demiyor da biz diyor? Dilerseniz bunu örneklerle izah edelim. Müfessirler bu gibi ayetlerde kullanılan cem sigasının azamet ifade ettiğini söylerler. Çünkü biz tabiri meliklerin ve sultanların kullandığı bir tabirdir. Onlar sözlerine ya da mektuplarına başlarken biz ki diyerek başlarlar. Zira bu ifadede azamet ve büyüklük vardır. Yüce Allah da ezel ve ebedin sultanı ve padişahıdır. Elbette azamet ve büyüklük ifade eden biz tabirini ben tabirine tercih etmesi azametinin şanındandır. Yüce Allah vasıtaların olduğu bazı yerlerde biz tabirini kullanır ki aradaki vasıtaya işaret etmiş olur. Mesela hiç şüphe yok ki Kur'an'ı biz indirdik. Elbette onu yine biz koruyacağız. Biz ifadesinin açılımıyla ayet şöyle anlaşılır. Kur'an'ı ben meleklerin vasıtasıyla Habibime indirdim. Ya da biz gökten bir su indiriyoruz denildiğinde yağmur damlalarını indirmekle görevli olan meleğe de dikkat çekilmekte, melek de bu ifadeye dahil olmaktadır. Ancak bu meleklerin tesirde hiçbir etkisi yoktur. Çünkü tesiri hakiki sahibi ancak Yüce Allah'tır. Cenab-ı Hak bu gibi durumlarda esma ve sıfatını kastederek biz tabirini kullanmış olabilir. Yani Cenab-ı Hak Esmaül Hüsnası ve sıfatlarıyla birlikte hitap ederek kendi büyüklüğünü ve celalini bildirmektedir. Birçok müfessirin görüşü bu şekildedir.
Genelde yaratılışın anlatıldığı ayetlerde Yüce Allah ben der. Mesela ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım ayetinde olduğu gibi. Ancak yaratılışın anlatıldığı bazı ayetlerde de biz tabiri geçer. Bununla kastedilen ise o anda meleklerin o yaratılışa şahit olduğu ve orada bulunduğudur. Bu ifadeyle Yüce Allah kendi sözüne melekleri şahit yapmaktadır. Mesela biz yeri, göğü ve içindekilerini yarattık denildiğinde Yüce Allah'ın bu yaratmayı tek başına yaptığı ve bunları yaratırken meleklerin hazır ve şahit olduğu anlaşılır. Biz tabiri insanları benlik hissinden vazgeçirmek için kullanılan bir terbiye yöntemidir. Yani azamet ve büyüklük sahibi Yüce Allah bile biz diye hitap ediyorsa, hiç iktidar ve gücü olmayan insan da haddini bilsin. Türkçe'de bunun örneğini siz ifadesinde görürüz. Bizden büyük olanlara hürmeten sen demek yerine siz demeyi tercih ederiz. Buradaki siz ifadesi çoğul manasında kullanılmadığı gibi bazı ayetlerde geçen biz ifadesi de çokluk manasında değildir. Bu açıklamaları yaptıktan sonra yine de diyoruz ki en doğrusunu ancak Yüce Allah bilir.